Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz kariyer danışmanı Ali Ersoy. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Ali Ersoy. Şumlu, Bulgaristan, 1986 doğumluyum. 1989 yılında büyük göçle birlikte malum Naim Süleymanoğlu'nun vasıtasıyla olan bir göçle Türkiye'ye geldik. Türkiye kariyerimiz İstanbul'daki akrabalarımız vasıtasıyla başladı. 6 ay boyunca Kartal'da ikamet ettik. Daha sonrasında ise İzmir'in Aliağa ilçesine taşındık. Bütün hayatım boyunca, lise boyunca, daha doğrusu ortaokul boyunca Aliağa Spor'da futbol oynadım. Ondan sonra üniversite hayatım Akdeniz Üniversitesi'nde başladı. O bittikten sonra küçük bir Bulgaristan deneyimim oldu. Bulgar futbolu ile ilgili merakım, hani geçmişin insanı özlüyor ister istemez.
Tabii.
Hani ne oldu ne gidiyor noktasında bir Bulgaristan ligine bir giriş yapmaya çalıştım. Bu da istediğim gibi olmadı aslında. Hani birçok takımla denenmeye çalıştım. İşte menajer buluyoruz, menajer babamın arkadaşı çıkıyor. Çok değişik boyutlarda ama benim için çok kariyerim açısından çok yararlı bilgiler edindim. Hani Bulgaristan futbolu adına. Çünkü bilmiyorsun, Bulgar doğumlusun, Bulgaristan doğumlusun, Bulgarca bilmiyorsun.
Tecrübe oldu size.
Tecrübe oldu.
Ne güzel.
Yani o noktada çok güzel deneyimim oldu. Ondan sonra İngiltere deneyimim oldu. Yani çift vatandaşız, Bulgaristan pasaportuna sahibim. Yani neden bunu değerlendirmeyeyim dedim.
Tabii.
Bir komşu vasıtasıyla İngiltere'ye gittim. Sağ olsun beni karşıladı. Zaten oturma iznim var, çalışma iznim var. O Brexit öncesi olduğu için sorun yok. Gittim kendimi kafeci buldum.
Ha, ne güzel.
<laughs> Baktım kafeciyim.
O da güzel bir deneyim.
Yani deneyim.
Çok harika.
Aynen. 6 ay baristalık yaptım.
Size bir şey kattı. Hı.
6 ay baristalık.
Ne güzel.
İnanılmaz deneyim oldu benim için. Yani anlatıyorum öyle bazen inanmıyorlar. <laughs> Sonra bir baktım arkadaşlarım liglerde yardımcı antrenörlük yapıyor. Ben baristayım. Ben dedim bu neresi diyeyim? Ben barista olmak istemiyorum ki. Ben antrenör olmak istiyorum. Sonra döndüm Türkiye'ye. Antrenör olmak için çabalıyorum. Diyorum UEFA A belgem var. O zaman B antrenörlük belgem var. Diyorum ki UEFA B belgem var. İşte yüksek lisans yapacak puanlarım var. Beni işe alır mısınız? Kimse almıyor.
Maalesef.
İnanılmaz. Kimse almıyor.
Şans işte.
Benim antrenörüm bana diyor ki sen diyor nerede top oynadın? Bak yıllarca benim antrenörüm yapmış. Bana söylediği soru hangi takımda ne yapıyorsun, ne diyorsun? Yani sen zaten biliyorsun. Hani formaliteden bile olsa biliyorsun. Yani dediğim gibi tekrardan insanın morali bozuluyor. Bu sefer ne yapacağım?
Yeni bir sayfa, değil mi, açılıyor?
Yeni bir sayfa. Bu sefer bir daha gittim İngiltere'ye. Dedim ki ne var ne yok öğreneceğim. Antrenörlük belgesi alacağım. Bütün maddi olarak da şimdi kendim çalıştığım için 6 ay boyunca inanılmaz birikim oldu.
Ne güzel. Tabii. Birikim oldu.
Bunu nerede harcayacağım?
Ne güzel. Kendinize yatırım.
Tekrardan tamam kendime yatırım. Bütün eğitimleri aldım. Kendi adıma hani alabileceğim tabii o noktada. Hepsini dediğim gibi gerçekleştirdim. İçimde kalmadı. Bu sefer döndüm.
Ne güzel.
Yüksek lisansı dedim Türkiye'de yapacağım.
Akdeniz Üniversitesi mezunuyum.
Çok
Kendi okulum. Giriyorum. Beni almıyorlar. 3 kişi başvuruyoruz.
enteresan.
Beni almıyorlar.
O da bir şans.
Yani nasip. Sonra neresi var?
Tabii.
Tesadüf yine. Giriyorum internet kafeye. Neresi açık düşün. Ben o kadar böyle hocalarla konuşuyorum. Tamam işte senin olacak. Geliyorum. Telefonları açmıyor okuldaki öğretim görevlileri.
Maalesef.
İnanılmaz. Telefonları açmıyorlar. Ben alacağız ya da almayacağız diye. Ben kendimi ifade etmek zorunda değilim ki size.
Tabii. Bir cevap ver yani. Doğru.
Hayal kırıklığı. Hemen internete giriyorum. Neresi var? Eskişehir Teknik Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi. Orada kim var? Benim ev arkadaşım. Çocukluk arkadaşım.
Aa, harika.
Hemen diyorum ki Barış böyle böyle olay var. Geleyim mi? Gel diyor, ben zaten diyor özel öğrenci yüksek lisans yapıyorum.
Ah, harika.
Bir gidiyorum. Tesadüf işte dediğim gibi.
Evet.
Barış zaten dediğim gibi Hayri Ertan hocam var, çok değerli.
Arkadaşınız.
Beni onunla tanıştırıyor. Hayri Hoca biyomekanik alanında dünyada 5 kişi varsa bir tanesi. İnanmazsınız.
Ne güzel.
Carlo Delica var, biyomekanikçi. Amerika'da yaşıyor. Onunla birebir arkadaşı yani. Sporcu konusunda, spor bilimleri konusunda dediğim gibi uluslararası kongrelerde moderatörlük yapıyor bu adam. Bu adamı bilen yok. Ha, bu Türkiye'nin ayıbı.
Doğru. Değerli insanları tanıyalım.
Hayri Ertan. Mütevazı. Ne iş yapıyorsunuz diyor. Ben diyor ki Anadolu Üniversitesi'nde memurum diyor. Çalışıyorum diyor. Tanıştığı insanlara. Hani böyle insanlar gerçekten çok değerli.
Kesinlikle. Harika. Böyle bir serüven.
Yani sonra yüksek lisans başlıyor. Sonra Eskişehirspor diyorlar işte Evrensel Hiper var. Tanımam etmem. O da beni tanımaz etmez. Diyor ki Barış Ali'den bahsettiler. İşte gelsin Kamuran Yavuz'la görüşsün. Kamuran Yavuz kim? Alakam yok. Bir gidiyorum. Kamuran Yavuz kim? UEFA kurslarının düzenleyicisi olarak baş eğitimci. Gordon Milne'le beraber çalışmış bir adamdan bahsediyoruz.
Ne güzel.
7 sene boyunca Türkiye'deki bütün antrenörlere antrenörlük belgesini veren ya da o kurulun başında olan insan. Şimdi Kamuran Hoca bu noktada Eskişehirspor'da çalışıyor. Altyapı direktörü olarak. Direkt A takıma bağlı, başkana bağlı, sözü geçiyor. İnanılmaz bir ortam var Eskişehirspor'da. İnanılmaz. Türkiye'nin en iyi antrenörleri var. Hani 20 tane antrenör varsa 19 tanesi hem profesyonel futbol oynamış hem de beden eğitimi spor yüksekokulu mezunu. Hani eleştirebileceğiniz, eksik görebileceğiniz noktaları yok. Hani ne diyebilirsiniz ki? Futbol oynadım mı diyorsun, oynadım diyor. İkinci ligde oynadım, 300 maçım var diyor. Antrenörlük diyorsun, antrenörlük belgem var diyor. Böyle bir yapıda inanılmaz bir 7 sene geçti. İnanılmaz. Eğitimler, seminerler, grup içi seminerler, kendi adımıza toplantılar. Hani çok benim için inanılmaz deneyimdi. Yani ben kendi adıma konuşuyorum. Beğenirler, beğenmezler. Bazı oradaki antrenörler diyor ki işte çok sıkıyor hoca, şöyleydi, böyleydi. Hani benim için inanılmaz deneyimdi. Ben çünkü kendimi geliştirme adına oradaydım. Beklentim buydu. Yoksa şöyle olsun, böyle olsun noktasında Soru işaretleri herkesin kafasında olabilir. Ama dediğim gibi benim için mükemmel bir deneyimdi.
Şahane.
Eskişehirsporlu oldum. Her yerde söylüyorum şimdi. Hani pazara kadar değil, mezara kadar. Hani ölene kadar Eskişehirsporluyum. Hani. En iyi Eskişehirsporluyum kim diyorsa ben de onunla eşit sayıyorum kendimi. Çünkü neden? Ya gönül bağım var. Beni ben yapacak olan kariyer noktasında Eskişehirspor'la başlamışım. Ya ben bunu niye inkar edeyim ki?
Ne güzel. Peki şimdi kariyer danışmanlığı yapıyorsunuz.
Hı hı.
Biraz işinizden bahseder misiniz?
Şimdi işimden bahsetmek gerekirse, yani ben aslında kariyer danışmanıyım diyorum. Simitçi misin? Dünyanın en iyi simitçisi olabilirsin. Kimle olacaksın? Benimle olacaksın.
Yaptığın işin en iyisini yap.
En iyisi. Ben sana seçenek sunacağım. Şunları, şunları, şunları yaparsan en iyisi olacaksın. Ama sen bunları yapmazsan en iyisi olamazsın. Ama beni dinleyeceksin diyorum. Bu sefer diyorlar işte nasıl olacak, nasıl? Dinleyeceksin. Olacak. Olmazsa gel değerlendirelim yani. Şunu yanlış yaptın, bunu yanlış yaptın. Söylüyorum şimdi böyle hayal satıyorsun. İşte bizi dolandırıyor mu hocam? Şimdi antrenörlükten bu noktaya geçmek birazcık böyle handikapları var. Hani geçmişiniz yok. Hani geçmişin olsa diyecek ki bak şu oyuncu transfer etti, işte şu adamı şuraya getirdi, tamam. Ama benim şimdi antrenörlük geçmişim var. Hani bu mecra tamamen başka bir mecra. Ama diyorum bak bilgim var, birikimim var. Sermaye ne? Network'üm. Bir de bilgim, futbol bilgim ya da spor bilgim. Hani futboldan kastım en büyük tutkum futbol. Ondan sonra tenis dediğim gibi. Ben demiyorum ki sana basketbolcu seni basketbol seviyesinde birincilik getireyim. Hani basketbolu biliyorum, ilgi duyuyorum ama profesyonel yetkinliğim yok basketbolda. Ama bizim sektör nasıl işliyor? Basketbolcu, çok iyi basketbol koçu. Para nerede var? Futbolda var. Hemen futbol antrenörüne geçiyor. Para nerede var? Futbolda bitti, kovuldu. Hop tenise geçiyor. Zıplayıp duruyorlar böyle. Bunlar eğitimci kisvesi altında çalışıyor. Hani bunlar neresinde futbolun? Ben neresindeyim? Benim doğduğumdan beri olayım futbol. Basketbola girmiyorum. Dese ki bana gel basketbol antrenörü ol. Başkan tanıyor beni. Ben niye olayım ki? Kendimi niye rezil edeyim? Benim yetkinliğim yok ki o alanda. Olabilirim. İkili ilişkim sayesinde olabilirim. Burası Türkiye. Herkes biliyor. Menajer olabilirim. Basketbol. Birincilik, Süper Lig takımlarına basketbol menajeri olabilirim. Network'üm sayesinde. Ama oraya oturduğum zaman ne diyeceğim? Kendimi nasıl ifade edeceğim?
Yetkinlik, tabii yetkinlik isteyen bir konu.
Hani çok büyük yetkinlik istiyor. Hani herkes haddini bilecek diyor yani. Çok özür dileyerek kullanıyorum bu tabiri. Hani o noktada haddinizi bilin yani. Hani bir söyleyince şımarıksın, ukalasın oluyor şimdi. Ben şımarık mıyım sizce?
Hayır.
Ukala mıyım?
Gayet mütevazı bir insansınız. Peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Teşekkür ederim. Ya önde gören özelliği bence iletişim. Hani bir kelime var. İletişimin kadarsın. Yani çok güzel bir cümle.
Doğru. Tabii.
İletişimin kadarsın.
İyi ilişkiler, iyi, doğru iletişim, değil mi?
Yani neden olmasın?
Çok önemli gerçekten. Her meslekte bu böyle. Hem iş hayatında hem özel hayatta. Peki geleceğe dair vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Ya geleceğe yönelik Çok fazla beklenti var. Hani çok büyük beklentileri söylemek açıkçası hani bence çok böyle hayal satıyormuş noktasından çok fazla söylemek istiyorum. Yavaş yavaş ilerlemek istiyorum. Yavaş yavaş.
Adım adım, değil mi?
Aynen. Şimdiki hedefim yani hani birkaç futbolcu antrenörle başlayıp olabiliyorsa bazı noktalarda sportif direktörlük konusunda yardımcı olmak isterim bazı kulüplere.
Basamakları çıkarak.
Ama dediğim gibi ilk cümle nerede top oynadın? Geçmişte ne yaptın?
Tabii.
Ben de diyorum ki üst düzey futbol oynamadım. Ama ne yaptım? Üst düzey eğitim aldım. Üst düzey eğitimcilerden eğitim aldım. Yani benim kırılma noktam bu. Kamuran Yavuz, Tevfik Eroğlu, Arda Vural. Bu üç isim Türkiye'de ister inanın ister inanmayın futbol konuşabileceğiniz top insanlar. Arda Vural kimdir? 1979 UEFA Kupası'nı alan ekibin kondisyonerinden bahsediyoruz. Atletik performans noktasına geliyoruz ya bugün. 79 senesinde Frankfurt takımıyla UEFA Kupası'nı kazanan ekibin Türk antrenörü. Türk Arda Vural, Foçalı. Şimdi gidin köpek oteli işletiyor. Bıktım Ali diyor insanlardan diyor, bıktım artık diyor.
Doğru.
Tenis antrenörü yapıyor 80 yaşında. Geçen gün mesaj atıyorum. Telefonu gitti. Hocam diyorum işte sizi ziyaret edeceğim. Ali diyor bak 75 yaşındayım. Bana diyor mesaj çek diyor. Arasana beni diyor. Diyorum ki telefon numaran gitti. <laughs> Bak diyor şimdi diyor, oğlum hasta, torunum hasta, onunla ilgileneceğim. Beni diyor rahatsız etme diyor. Geleceksen gel Foça'dayım ben diyor.
Ne güzel ama böyle bir dostluk.
<laughs> Çok da mütevazı bir insan.
Ne güzel.
Yani bazı insanlar bu işi gönülden yapıyor.
Önemli.
Bir de bilim, gerçekten bilim olarak yapıyor. Bazı insanlar da ne için yapıyor? Maddiyat için yapıyor.
Maalesef.
Ben diyorum ki ben maddiyat konusunda yokum. Maddiyatla beni tatmin edemezsin. Ben futbol tabii idealist.
İdealist yaklaşıyorsunuz.
Hani tabii en iyisini yapayım.
Yani en iyisini yapacağım. Daha ileri gideceğim.
Yetkinliğim varsa yapayım. Yetkinliğim yoksa yapmayayım. Ben demiyorum ki tıp doktoru olacağım. Demiyorum ki basketbol koçu olacağım.
Kesinlikle. Harika. Peki bu işi yapmak için hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Bu işi yapmak isteyenlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Tabii ki. Ya bir kere ne diyorlar? Havuzun etrafında diyor gezineceksin diyor. Hani yüzme bilmiyorsun ama havuzun etrafında geziniyorsun. Ne yapıyorsun? Gözlem yapıyorsun. Kim nasıl yüzüyor, ne yapıyor, ne ediyor. Sürekli gözlem yapman lazım. Şimdi benim işim, benim hayattaki en büyük özelliğim gözlem yeteneğim çok üst düzeyde. Benim IQ'm 200 falan demiyorum. Ama gözlem yeteneğim ve farkındalığım çok yüksek. Hani bunu tartışılmaz. Dediğim gibi bunu övmek için de söylemiyorum.
Algılar açık etrafa.
Yani istemsiz Allah beni böyle yaratmış diyorum şimdi.
Ne güzel.
Çocukluğumdan beri sürekli kafam böyle dönüyor yani. <laughs> Dediğim gibi bu merak olayı. Ben demiyorum ki çok zekiyim, işte ben bu işin kralıyım, tapım. Ben hiçbir zaman bu şekilde hani söylemedim. Benim ağzımdan bunu duyamazsınız. İleride de dediğim gibi inşallah çok iyi yerlere gelirim.
İnşallah.
İnşallah çok insanın hayatına etki ederim. Dediğim gibi ben gönül adamıyım.
Oktay Sinanoğlu ne diyor? Kalple diyor, gönül diyor birleşirse diyor, zeka birleşirse affedersiniz. Bitti diyor. Dünya insanı kimdir? Kalbiyle zekasını birleştiren insandır. Hani bunu söyleyen kim? Oktay Sinanoğlu. Dünyanın en genç profesörü olmuş bir adamdan bahsediyoruz. Doğru. Biz hala Oktay Sinanoğlu kim diyorum? Öylesine biri diyor ya da tanımıyorlar. Bak ben bu adamı yüksek lisansta arkadaşım sayesinde, Olgun sayesinde tanıdım. Olgun bilgisayar öğretmeni, çok vizyoner bir arkadaşım. Bak inanılmaz bir arkadaşım. Şimdi Oktay Sinanoğlu'nun kitabını evinde görüyorum. Diyorum ki bu kim? Diyor ki sen bunu nasıl tanımıyorsun diyor şimdi. Şimdi o eğitimci okuyor sürekli. Ben de okuyorum ama tesadüf. Yani Oktay Sinanoğlu gibi adamı 25 yaşından sonra tanıdığım için kendimden utanıyorum. Hani dünyanın en yani inanılmaz ya.
Ama tanınız. Çok gurur kaynağı bizim için.
Hani dediğim gibi inşallah iyi yerlere gelip insanların hayatına etki ederim. Hani herkes beni iyi insan desin. Hani telefon açıyorlar diyorlar ya.
İyi bir iz bırakmak.
İyi bir izlenim bırakmak istiyorum. Yani bugün varız yarın yokuz. Hani geliyoruz yine aynı noktaya. İşte şu kadar para, bu kadar para. Hani ne iş yapacaksın diyorum. Bana kaç para vereceksin diyor şimdi mesela.
Evet.
Ya da açıyorsun.
Halbuki işini en iyi şekilde yap, zaten karşılığı gelir.
Tabii ki. Aynen. Bir de ben şimdi kariyer danışmanlığı noktasında kendi oyuncumun en yüksek meblağ almasını istemem mi? Ben de kazanacağım. %10 diyorum şimdi. %10 Ali. Lakabım %10 Ali. <laughs> Aslında çok böyle sokak tabiri, sokak jargonu gibi. Ama dünyada bu bu şekilde işliyor. Hani bugün Orkan Körkçü'den bahsediyoruz. 30 milyon euro bonservis bedeli ödeniyor Orkan Körkçü'ye. Kim ödüyor? Benfica ödüyor. Feyenoord'dan alıyorlar. Kendi yaş grubunun en iyi oyuncusu kisvesiyle. 30 milyon euro veriyor Orkan Körkçü'ye. Orkan Körkçü ne yapacak? En az bugün söylüyorum 60 milyon euro üzerine bu oyuncuyu satacak bir iki sene içerisinde. Bu kulüp zaten geçmişte bunları yapmış. Bir sürü yapmış hem de hani milyar eurolar. 10 milyon alıyor, 30'a satıyor. 30'a alıyor, 60'a satıyor. Bu adamı yapıyor. Bu Türk. Gurur duymamız lazım.
Kesinlikle. Çok önemli.
Hani inşallah dediğim gibi hani güzel günler bizi bekliyor bence.
İnşallah hayırlısıyla. Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim.
Fakat programın sonuna geldik.
Çok teşekkür ederim.
Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii ki var. Benim her zaman söylediğim hayatta hiçbir başarı tesadüf değildir. Siz gerçekten profesyonellerle çalışırsanız hayatta başarısız olma şansınız yok. Bir kere başarısız olursunuz, iki kere başarısız olursunuz, üç kere, dört kere, beş kere ama sonunda başarılı olursunuz. Olmak zorundasınız. Hayat sizi başarılı yapmak zorunda. Hiçbir başarı tesadüf. Yeter ki kalbiniz temiz olsun. Çalışmayı sevin, çok çalışmayı sevin. Emek sarf etmeden hiçbir başarı gelmez.
Kesinlikle bir gayret oluyor bu.
Tabii ki hiç tesadüf yaparsınız ama hani Real Madrid arka arkaya 3 defa Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluyorsa bu tesadüf olamaz.
Tesadüfen değil.
Ama bir kere 30 yılda bu tesadüftür.
Kesinlikle. Her zaman çalışmayı tavsiye edeceğiz.
Tabii ki çalışıp devamlılık hani sürekli devam etmek zorundasınız. Başarılı olduğunuz ertesi gün devam ediyor hayat. Hani tabii ki demiyorsun ki aynen öyle derseniz geçmiş olsun.
İstikrarlı bir şekilde. Yani ben başarı elde ettim, tamam demeyeceğiz.
Sürekli dediğim gibi başarıdan sonra sevinme süresi ne kadar diye soruyorlar. Hani 2 saat falan herhalde. Çünkü ertesi gün başka maç. Ertesi gün başka maç.
Kesinlikle.
Başka turnuva. Hani ben pes ettim, ben şampiyonum derseniz hani bence geçmiş olsun. Yani sonu yok.
Tabii hayatta böyle bir şey yani.
Dediğim gibi bu hırs meselesi. Bazı insanlar var bir kere başarıyor, ondan sonra Miami'ye, Florida'ya gidiyor. Hayatını devam ettiriyor. Ama bazı insanlar ne kadar?
Kesinlikle.
Hani o yüzden ben inşallah futbol sahalarında vefat ederim. Kendi adıma söylüyorum. Hani öleceksen futbol sahasında öleyim. Bütün herkes dediğim gibi futbol topuyla gömsünler beni. Çünkü hayattaki tek hedefim dediğim futbolla ilgili gelebileyim kendi kalbimdeki en üst seviyeye gelmek hani.
Kesinlikle. Çalışmaktan bahsettiniz.
Tabii çok çalışma.
Nobel ödüllü Profesör Aziz Sancar bizi birbirimizden ayıran çalışmaktır diyor.
Aynen, aynen.
Zeka sonra gelir diyor. Ama bunu söyleyen kişi de dünyanın en zeki insanlarından biri.
Kesinlikle. Tabii ki ne kadar mütevazı.
Ona rağmen, evet, ona rağmen çalışmak diyor.
Ne kadar mütevazı. Yani.
Yani her zaman emek verilecek, gayret gösterilecek ve ısrarlı bir şekilde.
Aynen.
Ha, never give up.
Never up diyorlar ya <laughs> şey gibi böyle hani İngilizceyi böyle sürekli ön plana çıkaran insanlar var şimdi. Söylüyorsun sürekli İngilizce konuşuyor. Biz öz Türk'üz. Türkçe konuşmak zorundayız.
Ama bazı mesela no pain no gain. O da var yani acı çekmeden başarı elde edemezsin.
Bak şimdi yine Oktay Sinanoğlu ne diyor?
Evet.
Türkçe giderse ülke gider. Bye bye Türkçe diyor. Yani özünüzü hiçbir zaman kaybetmeyeceksiniz. Biz Türk'üz.
Kesinlikle.
Dediğim gibi hani diyorlar ya Türk'ten olmaz. Türk'ten alası olur. Biz teşkilat noktasında dünyanın en ilerindiriz. Ben nereye gitsem illaki bir Türk görüyorum oranın en başı, en sivrisi. Niye? Çünkü genlerimizde var.
Girişken, girişken bir toplum.
Ya genlerimiz dediğim gibi iletişim konusunda biz dünyada 5 tane varsa biz oyuz. Ama hep bize söylenen nedir? Türk yapamaz, Türk yapamaz. Türk yapar. Sen kötü imajın kırılması lazım.
O kötü imajı da kırmak.
Avrupa'ya gittiğiniz zaman nasıl Türk imajı? 30 yıldır gidiyorsun, konuşmuyorsun. Konuşmazsan sen beni etiketleyemezsin.
Adapte ol yani biraz da şartlara.
Tabii sen beni temsil etmiyorsun ki. Ben diyorum Atatürk. Atatürk vizyonu neyse ben oyum. Atatürk nereden göçmüş? Karaman'dan göçmüş. Ben de oradan göçmüşüm. Belki akrabam Atatürk. Hani belki değil, küçücük bir yer Karaman.
Vizyoner bir insan yani vizyon katacaksınız değil mi?
Yani inanılmaz. Tabii ki. Ya benim hedefim dediğim gibi Atatürk nasıl değiştirmiş her şeyi.
Ne güzel.
Elinle yemek yerken çatalı kullandıysa ben de diyorum.
Tabii. Çağa ayak uydurmak değil mi?
Tabii.
Çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşmak.
Aynen öyle. Yani dediğim gibi hiç eksiğimiz yok, fazlamız var. Yeter ki bilim ve gönülden ayrılmayalım.
Evet, bilim bizim pusulamız.
Tabii ki bilim yani düsturumuz bilim. Diyor ki ben diyor bilimi kullanmıyorum. Ya da futbol noktasına geliyoruz. Diyor ki işte bilim ne kadar önemli ki? Bak bilim inanılmaz önemli. Ama sen sadece bilim dersen o zaman şeye geliyor.
Çok. Pratik, pratik.
Cemal Aydın'ın sözüne geliyoruz yine. Hani bilim, teknoloji diyor işin içinde olsaydı diyor Japonlar dünya şampiyonu. Aslında çok mantıklı söylüyor. Düz mantık. Düz mantık okey. Ama sen bunu kullanmak zorundasın.
Kesinlikle.
Hani tabii ki inanılmaz aynen.
Pratiğe ve duygusal zeka da önemli.
Şimdi ameliyat yaparken teknoloji kullanmazsan ne olur? Lazer yapıyorsun. En güzeli göz ameliyatı.
Mümkün değil.
Teknoloji kullanılmadan lazer yapabilir misiniz?
Mümkün değil.
İmkansız. Ne diyeceğiz? Biz teknoloji göz ameliyatı yapacağız ama teknoloji kullanmayacağız. Hani bunu söyleyebilir miyiz?
Söyleyemeyiz.
Yani o yüzden çok basit aslında. Hani 2, 2 daha 4. Ben 5 diyemem. Kimse de 5 diyemez.
Kesinlikle harika bir mesajdı. Bugünkü konuğumuz kariyer danışmanı Ali Ersoy'du. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok mersi, sağ olun.
Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.